Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle araba alırken dikkat etmemiz gereken 8 maddeyi anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. İşte bir araba satın almadan önce göz önünde bulundurmanız gereken adımlar. Birinci madde, bütçenizi belirleyin. İlk olarak ne kadar harcayabileceğinizi belirleyin. Bütçenize uygun bir araç seçmek, gereksiz borçlanmadan kaçınmanıza yardımcı olacaktır. İkinci madde, araştırma yapın. Satın almayı düşündüğünüz arabalar hakkında araştırma yapın. Hangi modellerin size uygun olduğunu ve bütçenize uygun olduğunu belirleyin. Ayrıca, arabaların yakıt tüketimi, sigorta maliyetleri, bakım masrafları gibi diğer faktörleri de dikkate alın. Üçüncü madde, satıcıları arayın. Satın almayı düşündüğünüz arabalar için birkaç satıcıyı arayın. Fiyatları karşılaştırın ve arabaların durumu hakkında bilgi alın. Arabanın tarihçesi ve geçmişi hakkında sorular sorun. Dördüncü madde, test sürüşü yapın. Seçtiğiniz araçları test etmek için test sürüşü yapın. Arabanın performansını ve sürüş deneyimini değerlendirmenize yardımcı olacaktır. Beşinci madde, fiyat pazarlığı yapın. Satın almayı düşündüğünüz araç için satıcı ile fiyat konusunda pazarlık yapın. Aracın durumuna, piyasa koşullarına ve satıcının satış baskısına bağlı olarak fiyat farklılıkları olabilir. Altıncı madde, araç geçmişini kontrol edin. Araç geçmişini kontrol etmek için bir rapor satın alın. Bu rapor, aracın hasar geçmişini, tamirlerini, KM durumunu ve diğer önemli bilgileri içerecektir. 7. madde, satın alma sözleşmesi imzalayın. Satın almadan önce bir satın alma sözleşmesi hazırlayın. Sözleşme, arabanın durumu, fiyatı, ödeme planı ve diğer koşulları içerecektir. 8. madde, son olarak, araba satın almadan önce mutlaka test sürüşü yapın ve aracın durumu hakkında emin olun. Bu adımları takip ederek, temiz bir araba satın almanız daha olası olacaktır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız abone olup bana destek çıkabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.